Sayın e, Mehmet Dönmez Bey, bu güzel hastanemizin başhekim yardımcısı. Sizi, ekibinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Davetiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada kalbi gönlü Türk insanıyla çarpan değerli Feyza Hanım'ın davetlisiyiz tabii. Ama siz başhekim olarak önce sizi gündeme taşımamızda fayda var diye düşünüyorum. İkinize birden teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Hem Kayseri'de Türk insanına e, sağlık konusunda hizmetinizden dolayı, hem de bizim yapmış olduğumuz kültürel etkinliğe desteğinizden dolayı özellikle teşekkür ediyorum. Önce manevi desteğiniz, sonra diğerleri gelir zaten. Bizim için önce manevi destek önemlidir. Bugünkü bu yemek davetinden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız. Gördüğünüz gibi birbirinden değerli şairlerimiz var. Örneğin Hüsamettin Darıcı, iki dilde şiir yazan, Almanya'da kalan genç bir şairimiz, Türkçe, Almanca. Ee, çok değerli bir arkadaşımız. Ee, hal ve hareketleriyle, duruşuyla e, gerçekten değerli bir arkadaşımız bizim yanımızda. Zaman zaman ülkemize, bölgemize geliyor. Ee, televizyon programlarına davet ediyoruz. Bizleri hiçbir zaman kırmıyor. Bir kez daha başarılar diliyorum. Değerli abimiz, büyüğümüz Yavuz Lufel doksan yedi program yaptı ve otuz beşinci sanat yılını geçen yıl kutladık. otuz beşinci sanat yılı dile kolay. Hollanda'da yaşıyor. Ee, televizyon yayın yönetmenliği, birkaç gazetede, haber e, portallarında yazıları var. Son T V ve Son Medya yayın yönetmeni. Yani yüzüncü programda inşallah yine e, bölgemizde yapacak. Feyza Hanım'la karşılıklı görüşerek Sayın Hocam, çok cana yakın bir hanımefendi. Böyle bir istişare yaptık. Güzel bölgemizde, güzel il, e, ilimizde Sayın Valimize de görüşerek, afişlerinde görüldüğü gibi Kayseri Valiliğimizin manevi destekleriyle programı gerçekleştiriyoruz. Bunu özellikle hatırlatayım. Ee, Kırşehir Valiliğimizin ve Nevşehir Valiliğimizin manevi destekleriyle e, salon tahsis ediyorlar sağ olsunlar. Böyle güzel bir organizasyonu yapacağız. Amacımız kültür, sanat, göçün ellinci yılını tanıtmak, Avrupa'ya göçün. Hakikaten son yıllarda çok sıkıntılarımız var. Yavuz Bey zaman zaman değinecek, programa gündeme taşıyacak. Hatta ben on dakikalık bir de C D getirdim gösteri. Onu da ekrana yansıtacağız. E, bu elli yılı değerlendireceğiz. Tabii bunun arasında şiirler katacağız. Ülkemizin sevda şiiri, aşk şiiri, bölgemizi tanıt şiirler. Sanatçılarımız halk müziği söyleyecekler. dört beş saatlik bir kültürel etkinlik. Girişler ücretsiz. Çok güzel bir çalışma yaptık. Bunu özellikle söyleyeyim.
Ee, Avrupa Hastanesi olarak Kayseri'de Avrupa ve Dünya grubu olarak böyle güzel bir organizasyonda yer almaktan, çorbada bir nebze de olsa hastanelerimizin de tuzunun bulunmasından dolayı biz de mutluluk duyuyoruz. Ee, katılımın e, sağlanması için elimizden geleni yapmaya çalıştık. Günlerdir e, duyurularda bulunduk. Facebook kanalından, basın üzerinden. Ee, İnşallah çok güzel olacak. Dillere destan bir program olmasını diliyorum. Ben de akşamı sabırsızlıkla bekliyorum.
Önce hoş geldiniz de sizlerle çok teşekkür ediyorum. Sizler gibi değerli şair, yazar, sanatçı arkadaşlarımızı hastanede konuk ettiğimiz için ayrıca bizim bir gurur meselemiz. Ayrıca Türk kültürünü gerek yurt içinde gerek yurt dışında temsil ettiğimiz için ayrıca gerek hastane gerek de şahsım adına çok çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.